Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Almanya bitti arkadaşlar. Almanya'da ev kiraları 1000 euro. Hiçbir şeye ulaşılamıyor, hiçbir şey alınmıyor. Artık eskisi gibi değil. Maalesef artık Almanya'da yaşanmaz. Gelecekler gelmesin. Benden size tavsiye diye röportaj veren bir sürü insan var. Türkiye'ye gittikleri zaman maalesef bu tür insanların yüzünden gurbetçilere karşı, Avrupa'da yaşayan insanlara karşı bir ön yargı oluştu, bir kin oluştu. Sonra karşı taraftan da karşılık buldu falan derken karşılıklı bir gelirim oldu. Gerilim oldu pardon. Söyleyemedim. Bunu genellikle gençler de var, yaşlılar çok yapıyor. Almanya bitti işte şu kadar pahalı her şey, bu kadar pahalı, alamıyoruz. Eskisi gibi değil, Türkiye'miz cennet. Türkiye'miz şöyle güzel, burada insanlar deli gibi alışveriş yapıyor. Herkes dışarılarda falan filan diye diye milleti kışkırttılar. Türkiye'nin her yeri tabii ki cennet. Yani onu inkar eden, isyan eden yok. Her yeri cennet. Her ili, her ilçesi ayrı güzel. Havası, suyu, denizi. Ona zaten kimsenin lafı yok. Milletin lafı ekonomiye. Ben buraya geleli işte yaklaşık 3 sene oldu. Ben de ilk geldiğimde böyle bir sürü kişi, daha adam bana Bismillah demeden Türkiye'deki mal varlığını sayıyor. Buradaki mal varlığını sayıyor. Türkiye'de diyor şu kadar evim var. Bu kadar evim var. Şuna kızdım şöyle ev yaptırdım. Buna kızdım böyle ev yaptırdım. İşte yakında zaten ben de Türkiye'ye gideceğim de sen niye geldin, manyak mısın? Türkiye buradan bin kat daha iyi falan filan gibi böyle yorumlar yapanlar oldu bana. Çok kavga ettim burada. Her şeyini buradan kazandığı parayla yapmış. Sanki Türkiye'de çalışmış da bütün o evleri, köyleri orada kazandığı parayla almış. Lan zaten burada çalışmışsın, burada kazanmışsın. O kadar mal, servet yapmışsın da. Neyin tantanası bu? Bir de bana gelmiş. Niye geldin diyor. Ben diyor yalın ayak giderim Türkiye'ye diyor. Git. Seni tutan yok ki, atla uçağa. 3 saatte 4 saatte Türkiye'desin. Senede gel 2 hafta. He, 6 ayda bir 2 hafta gel. Alman vatandaşı değilsen takıl burada. Ondan sonra bir daha git. Seni kimse tutmuyor ki. Öyle deyince de ya çoluk var, çocuk var, şu var, bu var. Tabii tatlı geliyor buranın parası. Burada kazandığı para. O yüzden gidemiyorlar. Çünkü buradaki çoğu emeklinin bile aldığı para artık Türkiye'de yetmiyor. Ama lafa gelince Türkiye cennet. Türkiye şöyle güzel, Türkiye böyle güzel. Ya Türkiye tabii ki güzel ama ekonomisi maalesef kötü. Türkiye'de üretilen bir ürünü, bir çamaşır makinesini, bir buzdolabını burada Türkiye'den daha ucuz alıyorsun. Bütün elektroniği daha ucuz alıyorsun.
Arabasını, motosikletini, bilgisayarını, tabletini, telefonunu, yemesini, içmesini, her şeyini daha kolay sahip olabiliyorsun. Çoluğunun çocuğunun burada en azından bir geleceği oluyor. Türkiye'de binlerce üniversite mezunu var. Okulunu bitirmiş ama hala daha bir atanamamış, iş gücü sahibi olamamış. Tamam, burada da herkes kamuda bir işe girmiyor. Bir meslek yaptığı zaman ama düzgün bir mesleği varsa ona göre de güzel parasını kazanıyor, işletme ne olursa olsun. Bir kere burada zaten 8 saat çalışıyorsun. Tatillerin var, bayramların var. Hepsinde izinlisin. En saçma şeylerden biri de mesela 1 Mayıs İşçi Bayramı. Burada 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda yani bu tekeller hariç, şahısların kendi iş yerleri hariç bütün işletmeler kapalı. Tek böyle kiosk diye geçiyor burada. O tekel tarzı yerler açık. Onda adam kendi dükkanı zaten gidiyor açıyor, her yer kapalı. Ben bugün iyi iş yaparım diye. Gidiyor açıyor, onun haricinde her yer kapalı. İşçi bayramında gerçekten millet bayram yapıyor. Ama Türkiye'de işçi bayramında devlet dairesinde çalışanların alayı yatıyor. Tatilini yapıyor. Kamudakiler. Ama özel sektördekiler çalışmaya devam. İşçi bayramı da olsa, bilmem ne bayramı da olsa. Kurban bayramı olur, 9 gün tatil olur. Özel sektördeki 3 gün 4 gün tatil yapar, yine çalışmaya devam. Kamudaki güzel izinli. Türkiye'de olan özel sektörde çalışan oluyor. Kamudaki 8 saat çalışır, özel sektördeki 11-12 saat. Çalış babam çalış, asgari ücret para veriyoruz diye iliğini sömürürler. Cumartesi dahil, ücretsiz mesailer. Böyle seni ezeceğim de ezeceğim diye uğraşıyorlar ama burada var, bazı gençler de var burada. İşte biz 1000 euro kira veriyoruz. İki işte birden çalışıyoruz. Sabah 4'te kalkıp işe gidiyoruz. Kardeşim sabah 4'te kalkıp işe gidiyorsun da 2'de 3'te çıkıyorsun işten. Onu niye söylemiyorsun? Gören de zanneder sabah 4'te işe gitmiş. Akşam 8'e kadar çalışmış. 8 saat çalışıyorsun, işin bitiyor, gidiyorsun. Mesai yaparsan mesaini alıyorsun. Ekstranı alıyorsun. Bayramlarda, tatillerde çalışırsan ona göre ekstra maaş alıyorsun. Yani nereden nerelere bağlıyor millet, şaşıyorum. Tabii ki 1000 euro kira olan yerlerde vardır ama İçinde doğalgazıyla beraber 500 euroya da ev olan var. 600 euroya da var. Bizim ev 635 euro. Kağıt üzerinde 77 metrekare yazıyordu. Ben sırf 3 odaya 70 metrekare laminat parke aldım. Daha bunun salonu, mutfağı, 2 tane tuvaleti, banyosu hariç. Onlar metrekarenin içinde bile yok. Yani buranın 2 artı 1'i Türkiye'nin 3 artı 1'i gibi. Hatta bir tane ev daha bakmaya gitmiştik biz bundan önce. Orası da 80 metrekareydi. Ama yani keşke evin fotoğrafları olsa da koysam. Evi bir görün. Hayvan gibi ev lan dedim, bu nasıl 80 metrekare? Oturma odası büyük, mutfağı kocaman, yatak odası hayvan gibi. Burada banyoyu, manyoyu, mutfağı falan o toplam metrekarenin içine koymuyorlar herhalde. Bir değişik hesaplıyorlar. Benim oturduğum yani 78 metrekare ev Türkiye'nin 100-110 metrekaresi gibi diyebilirim. Bizim kiramız doğalgaz yani ısınmayla beraber, suyla beraber 635 euro. Ayrıyetten bir elektrik, bir de internet ödüyoruz. Onun haricinde kiranın kendisi doğalgazlı suyla beraber 635 euro. 1000 euroya olan yerler de vardır, 2000 euroya da olan yerler vardır da. O da evin büyüklüğüne göre, bulunduğu mevkiye göre, şehire göre, her şeye göre değişir. Adam 1500 euro kira veriyorsa demek ki güzel kazanıyor ki o parayı veriyor. Yoksa kimse 2000-2500 euro kazanırken tutup da 1500 euro kira vermez. O işi geçeceksin. Yani öyle saçmalayanlara hayret ediyorum. Ben de buraya geldiğimde çok fazla böyle tepkiler aldım. Sen niye geldin? Biz işte Türkiye'ye yalın ayak gideriz. Burası bitmiş. Türkiye cennet. Ya dayı dedim git o zaman. Git. Benim dedim buraya gelmem uzun sürdü. Senin gitmen dedim. Hop 5 dakika uçak biletini aldım. Bindin gittin, bu kadar. Ne tantana yapıyorsun diye böyle bir sürü kişiyle kavga ettim. Artık ben de bıktım. O yüzden hiç girmiyorum bu polemiğe. Burada çünkü gerçekten normal, bakın normal insan hayatında olması gereken şeylere, <coughs> temel ihtiyaçlara, bu nedir? Yeme, içme, artık günümüzde telefon, onun haricinde araba, bunun gibi yani hayatını sürdürebilmen için, bir yerden bir yere gidebilmen için, düzgün normal bir şekilde yaşayabilmen için olması gereken şeylerin hepsini nerede çalışırsan çalış, ulaşman kolay. 50 bin euroluk arabaya binmezsin, 10 bin euroluk arabaya binersin.
200 metrekare evde oturmazsın. 80 metrekare evde oturursun. Ama bir şekilde yiyeceğini, içeceğini, her şeyini kendini yırtmadan, iyi kötü bir araba almak için kendini parçalamadan, gebertmeden, senelerce para biriktirmeden. Ha, şimdi bir ambulans geçiyor. Çok ses oldu. Yani kıçı kırık bir araba için bir tarafını yırtmadan kolaylıkla sahip olabilirsin. 1000 euroya da araba var, 2000 euroya da araba var. Yani burada millet 18'ine geliyor, ehliyetini alıyor. Genelde Almanları çok bilmem ama Türkler de hemen alıyor altına 2-3 bin euroya bir araba, anasından borç alıyor, babasından borç alıyor. Zaten okul okurken aynı zamanda staj yapıyor. Oradan da 3-5 kuruş para alıyor. Bir şekilde ehliyetini yapıp arabasını alabiliyor insanlar. Genç yaşta. Türkiye'de en kötü araba olmuş 200-300 bin lira. Euro'ya vurduğunda bile bir ton para yapıyor. Gel de 18 yaşına giren biri gitsin de alsın. Nasıl alacak? Türkiye'de maalesef üniversiteyi bitirene kadar öğrenci bir yerde çalışmıyorsa her şeyini ailesi karşılamak zorunda. Kalacağı yeri, yurdunu, yatacağı yerini, yiyeceğini, içeceğini, giysisini, her şeyini ailesi karşılamak zorunda. Burada işte bazıları mesleğine göre, bizim hemşirelik yapan biri vardı. Okulla beraber staj yaparken 900 euro para alıyordu. Ehliyetini aldı, arabasını aldı. Kaynakçılık yapan biri vardı. O 600 euro para alıyordu. Daha bu bahsettiklerim 18 yaşında. <clears throat> Ne oluyor bu? 18 yaşında 600 euro, 900 euro para kazandığı zaman kendi ehliyetini alıyor, kendi arabasını alıyor, kendi yiyeceğini, içeceğini, giysisini, kendi alışverişini, her şeyini kendi yapabiliyor. Daha sonrasında da zaten mesleğini yaptığı için iş bulmasında da zorlanmıyor. Gayet güzel işini gücünü buluyor. Yani neyse, çok uzattım. Ben yine çocukları gezdiriyorum. Siz buraya gelebiliyorsanız tabii ki gelin. Ülkemizin tabii ki her yeri güzel. Ben 81 ilin 60'ını gezdiğim için, gördüğüm için Türkiye'de yol çizgi işi yapıyordum. O yüzden birçok yeri gezdim, gördüm. İlini, ilçesini. Gerçekten Türkiye'nin her yeri güzel, cennet.
Tek sıkıntısı işte ekonomisi. Artık millet birbirini yiyor. Dertten, tasadan, sıkıntıdan. Sizin buraya gelme imkanınız varsa tabii ki gelin. Hepimiz ne için yaşıyoruz? Ailemiz için, sevdiklerimiz için. İnşallah bir gün ülkemiz de düzelir. Bu şekilde saçma sapan yorumlar yapanlara da <coughs> aldırış etmeyin. Hepimiz aynı vatanın evladıyız. Duymazdan gelin onlar. Onlar saçmalıyorlar. Genelde zaten en çok parası olan ağlar. Bu tür durumlarda. Normal durumu normal olan bir insandan çok daha çok parası olan her zaman daha çok ağlar. Bu röportajlarda, yorumlarda da bu şekilde konuşanların da çoğu zaten böyle. Birçok yaşlının zaten Türkiye'de evi köyü her şey vardır. Almanya'dan bir cacık almamıştır. Köyüne, kentine, her yerine ev yapmıştır. <clears throat> O da güzel bir şey. Ülkeye para, döviz getirmiş. Lafımız yok. Ama bu şekilde burada kazandığıyla orada bir şeyler yaptık. Bunu görmemezlikten gelip bu şekilde Almanya bitti, yaşanmaz falan dedikleri için onlara takılmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben şu ormanda şu danaları bir gezdireyim. Biraz hava alsınlar. Turlasınlar. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.